44 numaradayız. Bakın bu da güzeldir. Şöyle yapalım bunu. Bunu önce 2 üzeri 3 üzeri a bölü b diye görün. O zaman burada her tarafın bakın gidin 1 bölü b'nin kuvvetini alın. Ne geldi? 2 üzeri a bölü b eşittir 3 geldi. Bunu da gidin 2 üzeri a bölü b'nin 2 böyle a mı böyle 2 mi olur? 2 üzeri a bölü b'nin kübü diye yazın bu ifadeyi. 2 üzeri a bölü b 3'tü. 3'ün kübünden bu, ben niye yazamıyorum yemin ederim bilmiyorum ya. Bu 27'dir. Şimdi şu kısmına geldim. Bunu da 3 üzeri 2 üzeri b bölü a yazın. Ve de bunu ben yazma özürlü oldum. Bu ne oldu böyle ya? Şöyle. Anlaştık. Bunu da 3 üzeri b bölü a üzeri 2 diye görün. Şimdi gelin buraya. 3 üzeri b bölü a'ya ihtiyacım var. Her tarafın 1 bölü a'nın kuvvetini alın. 2 üzeri a çarpı 1 bölü a'dan 2 eşittir 3 geldi. 2 eşittir 3 üzeri yalana bak ya. B bölü a geldi. Dolayısıyla 3 üzeri b bölü a 2 ise 2 üzeri 2'den de 4 geldi. Dolayısıyla cevap 31'miş. Ben soruyu katlettim. Anladıysanız tebrik ediyorum sizi. Bu da güzeldi. Yok, soru güzeldi sadece. 45 numara. 100 üzeri x'in değeri nedir? Buyurun uğraşın. Hadi bakayım. Ne geldi buradan 100 üzeri x? Ne yapsak? Bak şimdi. Her tarafın x'inci kuvvetini alsak. 5 üzeri 1 eksi x bölü x'in x'inci kuvvetinden ne gelecektir? Şunlar gidecektir. 5 üzeri 1 eksi x eşittir 2 üzeri x. Bu 5 bölü 5 üzeri x demektir. Buradan da 5 eşittir 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x'ten 10 üzeri x'tir. Her iki tarafın karesini alırsanız 5 eşittir 10 üzeri x'ti. Her iki tarafın karesini alırsanız 25 eşittir 100 üzeri x gelecektir. Bu da güzeldi. Yıldız koymuyorum oturup teker teker. Şuna geldik şimdi. Bana diyor ki 3 üzeri m bölü n, 5 üzeri n bölü m nedir? Bakın. Şimdi şu arkadaş 4 üzeri n eşittir 3 üzeri 2 diyor. Her tarafın karekökünü alırsanız 4 buradan 2 üzeri n gelir. Buradan da 3 gelir. Bunu anladınız mı? 4 dediğiniz 2 üzeri 2 üzeri n'de. Yani 2 üzeri 2 n'de. Karekök aldığınız takdirde 2 üzeri 2n bölü 2 oldu. Kökün derecesi. Bunlar gitti. 2 üzeri n geldi. Şunlardan kurtuldum. Size anlatmak için yazdım bunları. Peki. Şuna bakın şimdi. Her iki tarafın karekökünü alırsanız buradan da 2 üzeri m eşittir 5 geldi. Peki bunlar dursun.
Şimdi önce şunu konuşalım. 3 üzeri m bölü n'ye ihtiyacım var. Her tarafın m bölü n'nin kuvvetini alırsanız 2 üzeri n çarpı m bölü n eşittir 3 üzeri m bölü n. Şunlardan kurtuldum. 2 üzeri m'ye eşitmiş. 3 üzeri m bölü n diye aradığımız. Yani şu 2 üzeri m'ymiş. Biz zaten 2 üzeri m'yi 5 bulmuştuk. Dolayısıyla bu arkadaş 5'miş. Şimdi geldiniz şuna. 5 üzeri n bölü m. Şununla oynayalım şimdi. 2 üzeri m eşittir 5 üzeri 1. Her tarafın n bölü m'nin kuvvetini alın. 2 üzeri m çarpı n bölü m eşittir. Aradığımız şey 5 üzeri n bölü m. Şunlardan kurtuldum. Dolayısıyla 2 üzeri n'ye eşitmiş. Aradığımız 5 üzeri n bölü m. 2 üzeri n de neydi? Bakın buradaki siyaha 3'tü. Dolayısıyla da bu da 3'müş. 3 artı 5'ten cevap 8 olacaktır. Kesinlikle karışıktır. Kalemi kağıdı elinize alıp mutlaka çözmeniz gerekiyor. Ben bunun da gayet güzel olduğunu düşünüyorum. 47 numaraya mı geldik? Oo, bu sayfa zaten süper. Size ilk başta gösterdiğim yer burasıydı. Bu sayfa süperdir. Vallahi mutlaka ama mutlaka kendiniz kalemi elinize alıp mutlaka deneyin soruları. Çok güzeldir. Bakın şimdi. Düşünün ki sınavda başınıza geldi. Eyvah eyvah. Şimdi bizim bir kere neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Bizim bir kere hoca hadi hadi hadi. Bizim bir kere bir 20'ye ihtiyacımız var. Vallahi mi? Ben de bir şey söyleyeceksin zannettim ya. Bak şimdi 20'ye ihtiyacımız var. 20'ye ihtiyacımız varsa şöyle yapalım ya. 10 üzeri x çarpı 10 üzeri 1 eşittir 2 üzeri x bölü 2. Peki. Buradan 20, bunda bunu çarptım. Çarpı 10 üzeri x'i parçaladım. 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x eşittir 2 üzeri x geldi. Peki. Şunlardan kurtuldum. Burada 1 kaldı. O zaman 20 dediğim şey 1 bölü 5 üzeri x'miş. Yani 5 üzeri eksi x demekmiş. 20 yerine 5 üzeri eksi x'i yazsak 5 üzeri eksi x üzeri x artı 1 bölü x. Şuradaki x'ler çarpılınca gitse 5 üzeri eksi x çarpı hatta 5 üzeri eksi x eksi 1 oldu. Yani 5 üzeri eksi x bölü 5 geldi. 5 üzeri eksi x de bakın neydi? 20 idi. 20 bölü 5'ten cevap 4'tür. Zaten bunlar olduğu gibi çok güzel sorulardır.
Geldiniz 48'e. Oy oy oy. Canavar gibidir ya. Tek bir yönteminin olduğunu iddia edemem. Belki siz kalemi elinize aldığınızda başka bir yerden yapıyor olabilirsiniz ama ben ilk aklıma gelen yerden yapacağım. Bakın şimdi. 15 üzeri 3a çarpı 1 eksi b. Şöyle bir şey yapsam. 15 üzeri dağıtsam bunu 3a eksi 3 ab desem. 15 üzeri 3a çarpı 15 üzeri eksi 3 ab desem. Peki. Peki. Peki, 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 peki. 15 üzeri b yerine şurada bunu şöyle görelim. 15 üzeri b üzeri eksi 3a. 15 üzeri b yerine 3 yazalım. 3 üzeri eksi 3a oldu. Çarpı yanında ne var? 15 üzeri 3a var. Duruyor 15 üzeri 3a. Şunu da 3 üzeri eksi 1 üzeri 3a diyelim. Yanında 15 üzeri 3a var. İkisinde de 3a varsa ne olacaktır? Bu 1 bölü 3 demektir. 15 çarpı 1 bölü 3 üzeri 3a olsun. Yani ne oldu burası? Sadeleştirdiniz. 5 üzeri 3a geldi. Her tarafın kübünü alırsanız bakın 5 üzeri 3a eşittir 2 üzeri 3'ten 8'miş. Evet. 48 numaraydı. Bence kendi başınıza debelenmeniz gerekiyor. Şimdi 3 üzeri a artı b bölü 1 eksi a nedir diyor. Bakın ben ne arıyorum biliyor musunuz? Bir şey üzeri 1 eksi a arıyorum ki üzeri a artı b bölü 1 eksi a yazınca şunlar gitsin istiyorum. Şuradan. Yani 3 yerine ben şöyle bir şey yazmalıyım. O zaman ne yazmalıyım onu konuşalım ilk başta. 1 eksi a gelsin istiyorum. 1 eksi a gelsin istiyorum. Peki. 1 eksi a gelsin istiyorsam 3 yerine yazacak bir şey arıyoruz. Şöyle yapalım mı? Şu 12 üzeri a'yı parçalasam 3 üzeri a çarpı 4 üzeri a eşittir 4 üzeri 1'dir. Bunu bunun paydasına atsam yani 3 üzeri a eşittir 4 bölü 4 üzeri a. Burada 1 var. Bunu üst kata alırsam şöyle yapar değil mi? Peki böyle yazdım. Şöyle oldu. Her tarafın 1 bölü a'nın kuvvetini alırsam 3 yerine 3 serbest kalır. 4 üzeri 1 eksi a bölü a yazabilirim. Şimdi şu 3 yerine yazıyorum. 4 üzeri 1 eksi a bölü a üzeri 3 yerine bunu yazdım. A artı b bölü 1 eksi a.
Şunlardan kurtuldum. Ne kaldı? 4 üzeri A artı B bölü A kaldı. 4 yerine şimdi 12 üzeri A yazalım. 12 üzeri A üzeri A artı B bölü A geliyor bence. Şunlar gitti. Ne kaldı? 12 üzeri A artı B kaldı. Bunları taraf tarafa çarparsanız 12 üzeri A artı B'nin de 20 olduğunu göreceksiniz. Bizden o isteniyordu. Cevap 20'dir. Serttir ha. Ben uyarayım. Ama şöyle söyleyeyim size. Birkaç sene evvelki üniversite imtihan sorularına baktığınız takdirde bunun ayarında bir tane soru göreceksiniz. Çıkmıştı. Ben bir diyorum ama belki daha fazladır. Ama ben bu ayarda işler hatırlıyorum. Belki Barış Hocanız koymuştur buradaki fasikülü. İşte budur diyeceğim. Birkaç sene öncekiydi. Bakın şimdi buyurun buradan yapın. Nereden başlayacaksın? Yani nereden başlayacaksın ki soruda? Vallahi bir yerden 70'i ayırtacağız. Yani 70'e ihtiyacımız var bizim. 70'e ihtiyacımız var. Ne güzel. Çok sevindim. 70'e ihtiyacımız var.